Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarifle daha birlikteyiz. Bugün sizlere katmerli poğaça yapacağım. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine maya, su ve şekeri koyup güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Üzerine sütü, sıvı yağı ve yumurta beyazını da koyup tuzunu ilave ediyoruz. Ve beş su bardağı unu yavaş yavaş koyarak hamurumuzu yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Yoğurduğumuz hamurun üzerine bir streç filmle kapatıp kırk dakika mayalanmaya bırakacağız. Mayalanan hamurumuzu bir hamur açma matının üzerine tamamını boşaltacağız. Altına biraz un eleyip ve hamuru toparladıktan sonra arkadaşlar dört eşit parçaya böleceğiz. dört eşit bezeye bölmemiz gerekiyor ve bezelerin büyüklü küçüklü olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bezeleri eşitlememiz lazım. Çünkü ikişerli ikişerli açacağımız için birinin büyük birinin küçük olmaması gerekiyor. Bezelerime biraz un serperek açmaya başlıyorum. Büyük bir tepsi genişliğinde açacağım arkadaşlar. Hamur biraz yumuşak olduğu için yapışabiliyor. Yapışan yerlere un ekleyerek yapışmasını engelleyebiliriz. Evet, hamurumuzu açtık. Bir sofra bezinin üzerine sereceğim ve hemen ikinci hamuruma geçiyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için önemli. İkinci hamurumuzu da açtık. Üçüncü hamurumuza geçtik. Videomun bazı yerlerini hızlandırdım sıkılmayın diye.
Evet, son bezemizi daha açtık. Açtığım hamurun üzerine arkadaşlar yüz elli gram tereyağını erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyerek hamurun üzerinde boş yer kalmayana kadar tamamen yağlıyorum bir fırça yardımıyla. Açtığım diğer hamuru üzerine kapatıyorum. Kapattığım hamurun üzerine de arkadaşlar yağ süreceğim. Şöyle kenarlarını eşitliyorum. Yağımızı sürdükten sonra ucundan sarmaya başlıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde hamurumuzu sarıyorum. Sardığımız hamurun üzerini ortadan ikiye bölüp bir tepsiye alacağım arkadaşlar.
Açtığımız diğer iki bezeye de aynı işlemi uygulayıp buzdolabına koyacağım arkadaşlar hamurlarımızı. on on beş dakika buzdolabında donması gerekiyor. İçinin tereyağının donması gerekiyor. Evet, hamurlarımız dolapta biraz dinlendi. Hemen çıkartıp üçer santim genişliğinde bölüyorum hamurlarımızı. Bu hamurdan dört tane rulo elde ettik arkadaşlar. iki tepsi poğaçamız çıkacak. Kestiğimiz hamur parçalarını üzerinden hafif bastırıp merdane yardımıyla küçücük açacağız ve içlerine peynir koyacağız arkadaşlar. Ben böreklik tulum peyniri ve kaşar peynirini karıştırarak kullandım.
Evet, birinci tepsimiz hazır. Hemen üzerine bir sofra kapatıp tepsi mayasını almasını bekleyeceğim. Bu arada ben ikinci tepsime geçeceğim. Bu hamurları da aynı işlemi uygulayıp tepsimize dizeceğiz. Dinlenen tepsimizin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz arkadaşlar. Evet, yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine ben haşhaş koyacağım arkadaşlar. Siz isterseniz çörek otu ve susamla da süsleyebilirsiniz. Evet, poğaçamız fırına gitmeye hazır. yüz doksan derecelik fırında alt üstü kızarana kadar pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kabardı arkadaşlar. Bir kısmını çörek otu, bir kısmını haşhaşlı yaptım. Yumuşacık, güzel bir poğaça elde ettik. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.